Avustralya'da yaşıyorum. 1 milyon dolar batırdım. Ya bana bir coin öner ya da bu iş intihara kadar gider. Bunun vebali senin boynuna olur. Ben ne yaptım kardeşim? Sen niye benim yüzümden intihar ediyorsun? Sen kendin batırmışsın. Ben mi batırdım ya? Sen haber sitelerine bakıyor musun? Bakıyor musun haber sitelerine? Bakmıyorsun. CoinMarketCap'a giriyor musun? Burada trending var. Popular var. Influential var. Trending neymiş bak? Binance Alpha'yı listeliyormuş. Listelemeden önce bu adamlar bu coin'i. Sen gidip bu coin'i diğer borsalardan aldın mı? Sen ne yaptın? Sürekli işlem açtın. Kaldıraç açtın. Yani biz bak, biz her gün işlem açıyoruz. Biz işi bildiğimize rağmen bir ayda maksimum 10 kat yapıyoruz cüzdanı. Ki bu çok büyük bir rakamdır. Örnek veriyorum. %233 kazandık. %85 kazandık. Kazanıp da kazanıyoruz da kazanıyoruz. Sen neredesin kardeşim? Yoksun. Yoksan yani %191, %107, %30. Her işlemi burada paylaşıyorum ya. Gel şurada tek yapman gereken işlem beklemek. Ben sana yardımcı olacağım, gel.